Comosys'te oldukça güçlü nokta yakalama araçlarının olduğunu ve bunların modellemeyi ne kadar kolaylaştırdığını daha önceki videolarda bahsetmiştik. Ancak ne kadar nokta yakalama komutu olursa olsun bazen yardımcı noktalara ihtiyaç duyarız. COMOSYS bu iş için de çok sayıda seçenek sunmakta. Bu videoda yardımcı noktalar nasıl yaratılır onları göreceğiz. Öncelikle bu noktaları yaratmayla ilgili komutlara nasıl ulaşabiliriz onu öğrenelim. Nokta yaratmaya ya yaratma araç çubuğundaki soldaki ilk gruptan ya da yine araç çubukları menüsünden herhangi bir araç çubuğuna sağ tıklayarak getirdiğimiz menüden yaratma alt grubunda grid ve nokta araçları adlı araç çubuğunu açarak buradan erişebiliriz. Burada da gördüğünüz gibi toplam 7 çeşit nokta yaratma komutu var. Ayrıca son olarak F3 tuşu ile komut listesini çağırabilir. Burada nokta yaratma komutunun adını veya adının bir kısmını girerek noktamızı yaratabiliriz. Komutumuzu çalıştırabiliriz. Ben buradaki araç çubuğunu kullanacağım. Şimdi baştan başlayalım. Nokta yarat. Bu en basiti. Bu herhangi bir yerde, daha doğrusu ya daha önce yakalanabilir nokta olan bir yerde veya serbest nokta yakalama modunu kullanarak herhangi bir yerde tıkladığımızda o noktada o yerde, o konumda bir nokta oluşturulur. Noktalar bu şekilde sarı çarpı ile gösteriliyor. Çift tıkladığımızda noktanın özelliklerini görüyoruz. Burada noktanın koordinatları yazıyor. Hem globalde hem de o anki aktif koordinat sistemine göre. Şu anda ikisi de aynı olduğu için iki koordinat da aynı. Ancak farklı bir koordinat sistemi seçmiş olsaydık buradaki koordinatlar o koordinat sistemine göre görüntülenecekti. Buradan direkt olarak koordinatları değiştirebiliriz. Örneğin Tekrar güncelliyorum. Evet, gördüğünüz gibi nokta yeni tanımladığım koordinata gitti. Sonraki komut Create Intersection Point. Bu iki çizginin kesişiminde bir nokta yaratmak için kullanılır. Bu komutu çalıştırmak için ille de bir elimizde çizgi olması gerekmiyor. Çünkü zaten nokta seçerek yaratacağız. Tıklıyorum. Nokta yakalama moduna girdik. Kesişimini istediğim iki tane çizgiyi tanımlıyorum. Gördüğünüz gibi bu iki hayali çizginin kesiştiği noktada bir nokta yaratıldı. Koordinatlarını görebilir ve değiştirebilirim. Bu noktaları kullanarak elemanlar yaratabilirim veya koordinat sistemleri tanımlayabilirim. Tekrar globale getirelim koordinat sistemimizi. Sonraki komut bölünmüş noktalar yaratma. Şimdi bu komutun normalde tıkladığımda yine nokta yakalama moduna giriyoruz ve benden iki nokta seçmemi istiyor. İlk noktayı seçtim. İkinciyi de seçtim. Bu arası ne eşit olarak iki parçaya böldü ve tam orta noktada bir nokta yarattı. Peki ben iki parçaya değil de daha fazla parçaya bölmek isteseydim ne yapacaktım? O zaman burada gidiyorum, bu komutun üstüne sağ tıklıyorum. Kaç nokta istediğimi soruyor arada. 1'di. Ben buna 5 diyorum. Şimdi iki nokta seçeceğim ve seçtiğim iki nokta arasında 5 tane nokta yaratmış olacak. Evet, gördüğünüz gibi. Sonraki nokta yaratma komutunu görelim. Bu Create Extended Point, yani bir offset ile belli bir çizgi üzerinde bir offset, belli bir offset mesafesi üzerinde bir nokta yaratma. Yine bu komuta da sağ tıklayarak offset değerini ayarlayabilirim. Sağ tıklıyorum. Varsayılan değer 1000'miş, 1000 milimetre. Ben bunu örneğin değiştireyim, 2500. Şimdi iki tane nokta seçtiğimde bu çizgi üzerinde seçtiğim ikinci noktadan itibaren 2500 milimetre uzaklıkta bir nokta yaratacak. Bu arası 2500 milimetre.
Ölçümle ilgili videolara geldiğimizde bu mesafeleri nasıl ölçeceğimizi de göreceğiz. Sonraki nokta yaratma komutumuz paralel noktalar yaratma. Yine bu komutta da sağ tıklayarak mesafeyi tanımlıyoruz. Seçeceğimiz çizgiden ne kadar uzaklıkta paralel noktalar, paralel bir çizgi. Örneğin 500. OK dedim. Komuta girmiş oldum. Bu iki noktayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu iki noktanın tanımladığı çizgiye paralel başka bir çizgi oluştu ve bu iki noktadan 500 mm uzaklıkta. Bu arası 500 mm. Ayrıca bir dikey iz düşüm noktasında nokta yaratma komutu. Bunun bir parametresi yok. O yüzden direkt sol klikle komutu çalıştırıyorum. Örneğin ben bu hat üzerine bu noktadan bir dikey iz düşümü almak istiyorum. Önce çizgimi belirledim. Sonra da hangi noktadan dikey iz düşüm yaratacağımı seçiyorum. Buradan. Evet, gördüğünüz gibi oraya bir nokta yaratıldı. Koordinatları bu şekilde. Son olarak bir düzleme kesen çizgiden nokta yaratma komutu. Bu komutu başka bir modelle görelim. Burada bir shell elemanı ve iki frame elemanı var. Ben bu doğrultuda bu shell elemanının oluşturduğu düzlemi kesmek istiyorum. Komuta giriyorum. Benden önce düzlemi seçmemi istiyor. 3 nokta ile. Doğrusal olmayan 3 nokta seçerek düzlemi oluşturdum. Ondan sonra da bu düzlemi kesecek doğruyu gösteriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi tam burada shell'in düzleminde bir nokta yarattık. Diğer komutlar da yine Burada olduğu gibi 3 boyutta da çalışıyor. Örneğin bölme noktaları yaratma. 5 diyelim. Uzayda 3 boyutlu noktalar seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu oluşan doğruyu 6 eşit parçaya bölerek 5 tane ara nokta yarattık.